Bazen hayat sanki aynı sahneyi tekrar tekrar önümüze getiriyor. Aynı kişiler, aynı tartışmalar, aynı hatalar, aynı acılar. Sanki görünmez bir döngü bizi içine almış ve çıkış kapısı hiçbir yerde yok. Peki bu gerçekten bir tesadüf mü? Yoksa zamanın katmanları arasında bizim fark edemediğimiz ilahi bir düzen mi var? Bugün birlikte insanın neden aynı olayı defalarca yaşadığını hem bilimsel, hem tasavvufi, hem de İslami kaynaklar ışığında ele alacağız. Hazırsan başlıyoruz. Zamanın döngüleri. Zaman çizgisel gibi görünür. Doğarız, yaşarız, ölürüz. Ama tasavvuf ehline göre zaman su gibi kıvrılır, döner, bükülür. İbnül Arabi zamanın üst üste açılan sayfalar gibi olduğunu söyler. Bilim ise buna tekrar eden davranış döngüleri der. İnsan bilinçaltındaki bir kalıbı çözmediği sürece aynı senaryonun başka oyuncularla tekrarlandığını kanıtlayan yüzlerce çalışma vardır. Yani dışarıda tekrar eden aslında olay değil, İçimizde çözülememiş bir düğümdür. İmtihanın tekrarı. İslami kaynaklarda imtihanların tekrar etmesi sıkça anlatılır. Tirmizi der ki, kul aynı günaha yöneldikçe aynı imtihan ona tekrar gelir. Bu Allah'ın cezalandırması değil, kulun öğrenmesi için bir ilahi öğretim şeklidir. Sen bir kapıdan geçmeyi reddettikçe o kapı önünde beklemek zorunda kalırsın. Aynı kişi seni kırar, aynı söz canını acıtır, aynı korku seni durdurur. Çünkü ders tamamlanmamıştır. Nefsi terbiye eden döngüler. Tasavvufa göre tekrar eden olayların merkezinde nefs vardır. Nefsin aşamaları birer mertebedir. Aynı olayın tekrar etmesi nefsin o basamakta takılı kaldığını gösterir. Nefsi emmare hırs ve öfke döngüsünü yaşar. Nefsi levvame suçluluk ve pişmanlık döngüsünü yaşar. Nefsi mutmainne ise döngüleri kırmayı öğrenmiştir. Bir şey seni sürekli yoruyorsa orada nefse ait çözülmemiş bir düğüm var demektir. Kaderin tekrar eden işaretleri. Kader bir çizgi değildir, bir alan gibidir. İmam Gazali kaderi sebepler ağı olarak tanımlar. İlahi düzende bir kapı kapandığında başka bir kapı açılır. Ama insan yanlış kapıya yöneldikçe aynı acıyı, aynı yenilgiyi yaşar. Bu acılar kaderin seni zorlaması değil, seni yönlendirmesidir. Kader.
Bu yolu bırak, doğru yol bu tarafta demenin bir başka şeklidir. Bilinçaltının yankıları. Modern psikoloji ise bu döngüleri şöyle açıklar. Çocuklukta çözülemeyen duygular yetişkinlikte aynı olayları çeker. Mesela çocukken değersiz hissettirildiysen, büyüyünce seni değersiz hissettirecek insanları seçersin. Çocukken terk edildiysen, aynı terk edilme korkusunu yaşayacağın ilişkileri çekersin. Bu bir ceza değil. Ruhun kendi kırık yerlerini onarma çabasıdır. Tekrar eden olayların ilahi mesajı. Her tekrar eden olay bir mesaj taşır. Mesaj okunmadıkça olay geri gelir. Korkunu yenmen gerekir, sınır koyman gerekir, helalleşmen gerekir, sabretmen gerekir ya da bırakman gerekir. Mesaj doğru çözülürse döngü biter. Peki bu döngü nasıl kırılır? Aynı olayın tekrar ettiğini fark et. Burada bana gösterilmek istenen ne diye sor. Davranış ve düşünce kalıplarını değiştir. İlahi mesajı kabul et. Tevbe, dua ve tefekkürle kalbini berraklaştır. Kur'an'da geçen Allah bir kavim kendini değiştirmedikçe onları değiştirmez ayeti tam olarak bu döngülerin özüdür. İç değişirse kader de değişir. Sonuç olarak insan aynı olayı tekrar tekrar yaşar çünkü içinde çözmesi gereken bir şey vardır. İlahi düzen bize kızmaz, bize öğretir. Her tekrar bir üst seviyeye davettir. Eğer hayatında tekrar eden bir olay varsa o sadece bir acı değil, bir çağrıdır. Belki de bugün bu videoyla o mesajı ilk kez fark etmiş olabilirsin. Ruhun yolculuğu her zaman fark etmekle başlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Işığınız daim olsun.